Arkadaşlar bugün Tarayı on rütbe yapmaya çalışacağız. Az önce bir el oynadım. Tara gayet iyiydi. Hadi Tara'yla ilk elimizi oynayalım. Arkadaşlar Nul, Nul Brawl Stars'ı da eklemek isterdim. Sizlerle birlikte oynayabilirdik. Evet işte Tara. Kaçmasaydı öldürürdüm. Bakın işte Tara bunun için güzel. Ya Rosa ne yapıyorsun? Hiç yük yok bende. Ya El Primo yüzünden öldük ya. İlk elimizi kaybederek oynadık. Arkadaşlar sekiz rütbe yapıp geliyorum. Hepin arkadaşlar sekizinci rütbe oluyoruz. Bu maçı oynarsak ve kazanırsak.
Ne?
Arkadaşlar bu arada pusarak oynayacağım.
Oha. Ne?
Ya arkadaşlar Shelly kaçtı. Bu iki de alayım.
Anne.
Emzi de almak isterdim de.
Arkadaşlar benim sevdiğim hangi renk?
Bir kişi görsem bunun içine atacağım.
Evet.
Şu iki pusu kalayım.
Ne?
Arkadaşlar bu arada ya şey of.
Şu şu.
Arkadaşlar sekizinci kademeye ulaştık. İki el daha oynarsak şey adı neydi ya, on rütbe ya da dört.
Herhalde.
Arkadaşlar dört el oynuyorum. İlk kez Shelly'nin Tara'yla sizce arkadaşlar. Öbür gizemli karakterde Gene'yi mi, Mortis'i mi, hmm, adı ne diyorum, Mak'ı mı açayım? Arkadaşlar burada pusacağım. Pusmak işe yarıyor bazen. Barley salak ya. Şurada bir yük var, kesin bir kişi pusuyor buralarda. Yok, pusmuyormuş. Evet, biraz kalmış sona. Evet, yerimi belli ettik. Evet arkadaşlar, dokuz rütbe alıyor muyuz? Evet. Son iki el.
Oynama. Yani kaç asla oynama.
Şş. Arkadaşlar iki saattir oynuyorum. iki saat demeyelim de bir beş dakikadır oynuyorum. Mortis diyenler elendi. Çünkü Tara kazandı. Brock diyenler kazandı. Ama ölmedik neyse. Şu Rosa'ya kaptırmamalıydım. Rosa kimi öldürdü? Arkadaşlar öleceğim. Ölmedim. Evet, Jesse kalmış. El Primo oradaki de şey. Hayır, El Primo üzerime atlayacak. Evet, bedavadan yüklerimizi aldık. El Primo kesin olarak üzerime atlayacak. O yüzden özelimi doldurayım. El Primo bunları bana, benim için hazırlıyorsun. Bakalım nerede saklanıyor. Arkadaşlar ya on rütbeyiz ya hala dokuz. Arkadaşlar özür dilerim. Kuzenim var burada. Televizyon izliyor.
Evet. İlk, ilk Edgar ölürse iyi olur. Edgar sona kalırsa yine de bir şey olmaz ama Edgar'ın sona kalmasını istemiyorum. Çok zor olur kazanmak. Şurada dört yük var. Yok, bir taneymiş. Yine de aşağı. Edge var burada. Evet arkadaşlar, bu yükü de alalım. Ne olur ne olmaz. Ve burada pusu yapalım. Evet, Edgar'ın. Hayır ya. mister P ne bırakmış ya. Leon var şurada. Leon beni öldürecek kesin. Ya hayır hayır. Hayır hayır. Eşimiz Eş Edgar'ı öldürdü. Tam özelimin içine girdi. Bana bir vurursa öleceğim. Ya sadece kaçma. Başka ne yaparsan yap. Öldüm ikisi. Evet, yedi yüklü Tara. Arkadaşlar şurada. Onu görmüş gibi yapacağım. Ama yok. Arkadaşlar son elimiz. Bu arada kaç kupa geldi? elli sekiz tane kupa geldi. Az önce çıktığım için. Bu videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yarınki videoya görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.